Pes pes pes. Yok artık diyeceğimiz bir maç gecesine, hele ki bir Avrupa maçında tanık olduk. Fenerbahçe Plzen karşılaşmasıydı bu. UEFA Avrupa Ligi'nde nefeslerin tutulduğu o gecede sahada olan sadece futbolcular değildi. Ekran başında milyonlarca kalp aynı anda çarptı. Temsilcimiz kontrollü başladığı bu maçta topa sahip olmaya, oyunu yönlendirmeye çalıştı. Ama Plzen erken bastırdı. Derken En-Nesyri çıktı sahneye. Kaleciyle karşı karşıya. Pas mı verecek? Yok, şut. Ama ne şut? Sanki al sen vur der gibi. Kaleci topu kucakladı. Tribün hayda diye inledi. Duran emmi iki kez yokladı kaleyi. İlki yumuşaktı. Kalecinin ellerine düştü. Ama ikincisi işte o an. Dakika doksan plus beş. Ceza sahası. Duran hızla içeri giriyor. Rakip savunma peşinde. Bir el, bir çekiş, bir düşüş. Şortundan çekilmiş, yere derilmiş. Hakem devam dedi. Tribünler çıldırdı. Pozisyon Plzen atağına döndü. Skriniar taktik faul yaptı. Oyunu durdurdu. Fenerbahçeliler hakeme koştu. VAR'a git dediler. Hakem gitti. Ekran başında herkes nefesini tuttu. Pozisyon izlendi. Herkes penaltı bekliyordu. Ama hakem döndü ve hayır, penaltı yok. Skriniar'ın açıklamasına göre hakem ilk müdahale Duran'dan geldi demiş. Ne? Nasıl yani? Sahada şaşkınlık, ekran başında kahkahayla karışık öfke. Bu pozisyon penaltı değilse ne penaltı? Plzen lehine faul verildi. Maç bitti, herkes birbirine baktı. Bu da mı gol değil var?